Merhaba arkadaşlar. Araştıran Çocuk kanalına hoş geldiniz. D&R'dan aldığım Redmi Buds 4 tür kulaklığım artık ömrünün sonuna geldi. Ömrünü doldurdu. Tere dayanıklılık IPX4 olan özellikleri olan bu kulaklık tere dayanıklılıktan geçmedi. <laughs> Birazcık terledikten sonra kulaklık artık ses vermemeye, yani hiçbir özelliği çalışmaya başladı ve artık telefona da bağlanmıyor. Bu da aldığımı D&R'dan aldığımın garanti belgesi ve artık ürünümü garantiye yollayacağım. Garantiye yollamam için aradım. 0850 bir şeydi. 37 37'li numarayı aradım. Bana sordular ki dedi ürünün ne, Redmi Buds 4 Lite dedi. Dedi ne yapmam lazım dedim. Dedim ben bunu şimdi D&R'dan aldım. D&R'a mı gideyim, Xiaomi, yoksa Xiaomi mağazasına gidip orada bunu garantiye vermem lazım. Bana dediler ki bu kulaklığını dedi ki bütün belgeleriyle her şekilde bir kargo poşetini ayarla. Sorunu da bir tane kağıda yaz, yapıştır o kargonun üzerine dedi. Ve ondan sonra bunu yurt içi kargoya bunu D&R'a yollayacağım deyip yolla. Ve oradan gelen kargo numarasını da D&R'a attıktan sonra hiçbir sıkıntı kalmıyor dedi. Ben de ondan sonra yollayacağım. Bakalım ne olacak. Sonuç ne? Bu da önceden bir tane öyle dursun. Fotoğraf çekerim. Tüm her şeyiyle. Evet arkadaşlar. Birazdan devam ederim videoyu ben yine. Evet arkadaşlar, şu anda kutusunu yaptım, fişi. Bu da aldığım zamanki poşetlerle koyacağım. Yurt içi kargoya gidecekmiş bu. Az önce ne dedim onu hatırlamıyorum. Bana verilen kodu oraya vereceğim ve D&R'a yolluyorum diyeceğim bunu. Benlik iş çıkıyor. Ondan sonra onlar bana kod verecek. O kodu D&R'a ulaştırdım mı iş bitmiştir. Şimdi geçelim kargolamaya.